Bugün 30 Haziran 2023, bir haftayı daha geride bıraktık, günlerden Cuma. Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Tabii Türkiye gündeminin en önemli maddelerinden birisi memura emekliye yapılacak zamlar. Emeklinin beklentileri ortada, memurun beklentileri ortada. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuyla ilgili açıklamaları vardı. Önceden yaptığı açıklamalar vardı. En düşük memur maaşı 22 bin lira olacak. En düşük emekli maaşı da asgari ücrete eşitlenecek denilmişti. Bu konuyla ilgili çalışmaların hızlandırıldığını ve meclisten Temmuz ayı içerisinde geçirileceğini söyledi. Yani meclis tatile gitmeden önce hem memura hem de emekliye gerekli zamlar yapılacak dedi. 22 bin liralık en düşük memur maaşının oluşabilmesi için mutlaka özel bir yasa çalışmasının olması gerekiyor. Yine emekli maaşında asgari ücret seviyesine, yani 11.500 lira seviyesine çıkartılabilmesi için yine özel bir yasa çalışmasının oluşması gerekiyor. Bu konuyla ilgili bir torba yasa hazırlanıyor ve bu torba yasa da Temmuz ayı itibariyle meclisten geçecek diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bu yapılmalı mı? Elbette yapılmalı. Dünkü videoda da yine sizlerle paylaşmıştım. Yoksulluk sınırı 33.800 liraya gelmiş durumda arkadaşlar. Zaten insanlar fakirliğin dibinin dibinde. Her gün yeni zamlarla karşı karşıya kalıyoruz ve satın alma gücümüz de her geçen gün biraz daha düşüyor. Şunu da biliyoruz ki TÜİK'in enflasyonu gerçekleri yansıtmıyor. TÜİK'in enflasyonuna göre yapılacak zam oranları da ne memuru, ne emekliyi, ne de işçiyi tatmin edebilecek boyutta. Mutlaka bir iyileştirme yapılması gerekiyor. İşte o iyileştirme de gördüğüm kadarıyla torba yasa üzerinden yapılacak. Emekliler bu konuyla ilgili ne diyor? Türkiye Emekliler Derneği'nden bir açıklama geldi. En düşük emekli maaşı en az asgari ücret kadar olmalı dendi. Demek ki beklenti bu yönde ve gerçekleşme de çok yüksek ihtimalle bu yönde olacak. Elbette 11.500 lira bile artık önemsenecek bir rakam olmaktan çıktı. En düşük emekli maaşının 11.500 lira olması o evin zar zor dönmesi anlamına gelir ki evde iki kişi emekliyse eğer. Tek başına emekli olan bir insan tek başına yaşıyorsa ve evi kirada değilse ve giderleri çok minimize ise evet 11.500 lirayla geçinebilir. Birilerini geçindirmeye çalışıyorsa ya da iki kişi birlikte yaşamaya çalışıyorlarsa 11.500 lira bile çok düşük ama en azından bir düzeltme, bir iyileşme anlamına geliyor. 7.500 liralık, hatta dul ve yetimleri katarsak 5.000 lira civarında gezen emekli maaşlarıyla kıyaslandığında. Şunu da altını çizelim, dul ve yetim maaşlarında da mutlaka düzeltme yapılmalı. Onlar da mutlaka ama mutlaka asgari ücret seviyesine ya da en düşük emekli maaş seviyesine eşitlenmeli. Memur kesimine gelince devlet memurlarının sıkıntıları her geçen gün biraz daha büyümeye devam ediyor. Şu anda öğretmen ve polis maaşları neredeyse asgari ücrette kafa kafaya gelmiş durumda. Çok ciddi bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Orada da 22 bin liranın ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. 22 bin liralık en düşük memur maaşı memurun en azından bir miktar nefes almasını sağlayacak. Şunu da söyleyelim ama, şimdi en düşük emekli ve memur maaşlarını yukarıya doğru çıkartırken yüksek prim ödemiş memuru ya da yüksek prim ödemiş emekliyi göz ardı ederseniz, yani aynı oranlarda onlara da zam yapmaz iseniz bu kez herkes asgari ücretli hale gelecek. Herkesin maaşları aslında yükseleceğine düşmüş olacak. Umarım burada da gerekli adalet sağlanır. Aynı oranlarda onlara da zamlar yapılır ki yapılmalı. Bugün memuru, emeklisi, işçisi çok ciddi bir mağduriyet içerisinde ve bu mağduriyetin giderilmesi için gelirlerin yukarıya doğru çekilmesi olmazsa olmaz. Bu bir enflasyon yaratır diyenler, kamu çalışanlarının maaşlarının artması ya da emeklilerin maaşlarının artması bütçe üzerinde çok ciddi sıkıntılar yaratır, kabul ediyorum. Ama özellikle mal maliyetlerinin artmasını beraberinde getirmez. Bir enflasyonist etki oluşabilir talepten kaynaklı olarak, böyle çok yüksek bir talep patlaması olacağı kanaatinde de değilim. Fiyatlar ortada, insanlar zaten en zaruri ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Bu da ekstra bir talep enflasyonu yaratmayacak kanaatindeyim. İşin özeti öyle ya da böyle. Temmuz ayı içerisinde emeklinin ve memurun maaşı enflasyon oranında kesinlikle arttırılmamalı. Emeklinin ve memurun maaşı mutlaka ama mutlaka iyileştirilmeli. Hem de topyekün olarak, yani en düşük olanın değil, orta gelir seviyesinde olanın ya da üst gelir seviyesinde olanların da maaşları aynı oranlarda yükseltilerek bir adalet sağlanmalı. Umarım bu konuyla ilgili çalışma bir an önce yapılır. Piyasalara baktığımızda tabii bir kıpırdanma yok. Türkiye piyasaları kapalı biliyorsunuz. Ama parite tarafında 1.10'un hemen kıyısında olan bir parite görüyoruz. Euro dolar paritesi görüyoruz. Dolar endeksi 102'ler seviyesine kadar gevşemiş durumda. Dolara olan talep euroya olan talebe göre daha az uluslararası piyasalardan bakıldığı zaman. Altının onsuna bakıyoruz. O da 1900'ler civarında gezmeye devam ediyor. Orada mal toplanıyor ve önümüzdeki dönemde özellikle faiz indirimi sinyallerinin daha net gelmesiyle birlikte muhtemelen altın onsundaki yükseliş eğiliminin daha da hızlanacağını göreceğiz. Bitcoin'de de yine yatay ve sıkışık bir seyir var. 30 bin dolar seviyelerinde geziyor. Dolar 26'nın üzerinde, euro 28 liranın üzerinde Türkiye'de. Gram altın enteresan 1600 liranın üzerine çıkmış durumda. 2000 liraya doğru emin adımlarla ilerliyor arkadaşlar. Dolardaki bu yükseliş muhtemelen bayramdan sonra da devam edecek arkadaşlar. Döviz yükselişi artı onsta ufak ufak başlayan kıpırdanmayla birlikte biz 2000 liranın üzerinde bir altın göreceğiz. Gram altın göreceğiz. Sonrasında da adım adım yıl sonuna kadar belki de 2500 liralara doğru giden bir gram altın fiyatı göreceğiz. Bunu da altını özellikle çizmekte fayda var diye düşünüyorum. Hem Amerika'dan hem de Avrupa tarafından bazı haberler var. Onları da sizinle paylaşayım. İşsizlik maaşı başvuruları 2021 Ekim ayından beri en düşük seviyesine gelmiş durumda Amerika'da, 239 binle. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İşsizlik düşmeye devam ediyor. İstihdam hala canlı. Fed'in önümüzdeki dönemde özellikle Temmuz ayında faiz artırımlarına devam edeceğini bize gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz piyasayı daraltmaya, işsizliği arttırmaya ve mümkün olduğunca işçi maliyetlerini düşürmeye çalışan bir Fed politikası var. Bu tam tersi yönde şu an itibarıyla. Bu veri tek başına bakıldığı zaman Amerika'da Temmuz ayında da faizlerin arttırılacağı anlamına geliyor. Piyasanın beklentisi de bu yönde zaten. Aynı zamanda kurumların beklentileri de bu yönde. Çok yüksek ihtimalle 25 baz puanlık bir faiz arttırımı daha olacak Temmuz'da. Yine çok yüksek bir ihtimalle bir faiz arttırımı daha görebiliriz, eğer ki veriler bu şekilde gelmeye devam ederse. Yine Amerika'da ilk çeyrek büyüme verisi revize edildi arkadaşlar. Orada peyderpey veriler ve ölçümlemeler alınıyor. Çünkü üçüncü ölçümleme yapıldı ve bu ölçümleme ile birlikte 1.4 olan ilk çeyrek büyümesi %2 seviyesine çıkartıldı. Amerika'da hala büyüme devam ediyor. Amerika'da büyümenin devam etmesi Fed'in faiz arttırımının da devam edeceği anlamına geliyor. Çünkü büyümenin de belli bir hızda olması, hatta yavaşlaması, hatta belki resesyona girmesi gerekiyor Amerika tarafında. İşte onu da tam olarak sağlayamadığı için Fed yine bir faiz arttırımı için eli güçleniyor. Temmuz ayında 25 baz puanlık faiz arttırımı neredeyse cepte diyebiliriz. Zaten Morgan Stanley'de dünyanın en önemli yatırım bankalarından birisi biliyorsunuz, bir rapor açıkladı ve o raporda 25 baz puanlık bir faiz arttırımının neredeyse kesin olduğunu söyledi. 25 baz puanlık faiz arttırımının yanında Powell'ın yapacağı açıklamalar, Fed'in yapacağı açıklamalarda şahin olursa bir önceki toplantıda olduğu gibi o zaman riskli piyasalarda ve altın tarafında bir miktar satış görebiliriz. Kısa vade için konuşuyorum. Eğer ki çok şahin bir açıklama olmazsa, artık yavaş yavaş faiz arttırım sürecinin sonuna geliyoruz gibi bir açıklama gelirse Powell tarafından, o zaman özellikle riskli piyasalar dediğimiz hisse senedi, Bitcoin yani kripto para piyasasında ve diğer benzer piyasalarda yükseliş görürüz. Altın fiyatlarında yukarıya doğru ivmesinin hızlandığını görürüz. Bu toplantıda şahin bir açıklamayla birlikte faiz arttırımı olursa dediğim gibi düşüş olur. Bir sonraki toplantıda ne olur? Bir sonraki toplantıda çok yüksek ihtimalle arkadaşlar öyle ya da böyle Fed artık sabit kalacaklarını ve önümüzdeki yılda faiz indirimlerinin başlayacağını açıklayacak. İşte o bir ay sonra piyasaların yukarıya doğru hareketlenmesini beraberinde getirecektir.
Her zaman söylediğimiz gibi lütfen yatırımcı olun, lütfen küçük yatırımcı olun ve lütfen yatırımlarınızı en az 2 senelik, 3 senelik periyotlarla yapın. Yani uzun vadeye yayılarak yapın. Eğer bunu yaparsanız kazanacaksınız. Eğer bunu yapmazsanız da anlık hareketlerle kaybetmeye devam edersiniz. Uzun zamandır söylemediğim bir şey de söyleyeyim. Lütfen kaldıraçlı işlemlerden de uzak durun. Türkiye'de biz bambaşka şeyleri konuşurken Amerika ve Avrupa ülkelerinden ilginç haberler geliyor. Bir ara not olarak bunu vermek, paylaşmak istiyorum sizinle. Bu iki haber de Amerika tarafından geldi. Avrupa'da da çip yatırımları vesaire tüm hızıyla devam ediyor. Bulut yatırımları devam ediyor. Yani geleceğe, internete, hatta metaverse'e hazırlanan bir dünya var. Yüksek teknolojiye hazırlanan, yüksek internete hazırlanan bir dünya var. Bizde ise başka sorunlar var. Umarım o sorunları bir an önce çözer. Önce tarım, sonra sanayi, sonra da şu yüksek teknoloji işine iyice yönelir. Uzakta bir yere hedef koymaya başlarız. Amerika'dan iki gelişmeyi sizinle paylaşacağım. Bunların ikisi de yüksek teknoloji yatırımları. Birincisi Amazon 7.8 milyar dolarlık, yanlış duymadınız, Amazon firması 7.8 milyar dolarlık bulut yatırımı yapacağını açıkladı. Şimdi Amazon deyince pek çok kişinin aklına alışveriş sitesi ya da belki televizyon kanalları falan gelebilir. Öyle değil. Dünyanın en önemli bulut yatırımcılarından birisi Google'la birlikte arkadaşlar Amazon firması ve bu yatırımlarını büyüteceğini söylüyor. Yine Amerika'nın kendisi, yani Amerikan hükümetinden gelen bir açıklama var. O da diyor ki 42 milyar dolarlık yüksek hızlı internet altyapı yatırımlarını başlatıyoruz. 42 milyar dolarlık. Biz Türkiye'nin birçok yerinde hala internete doğru düzgün bağlanamazken adamlar hızlarını daha da arttırabilmek için büyük yatırımlar yapıyorlar. Peki bunu niçin yapıyorlar? İnsanlar kolayca internete bağlansın diye mi? Evet, bu da var ama asıl sebep yeni bir ekonomiye hazırlanmak arkadaş. İnternet ekonomisi oluşuyor. İnternet ekonomisine hazırlanmak. Zaten var diyeceksiniz. Zaten alışveriş siteleri var. Zaten Alibaba'lar, Amazonlar var diyeceksiniz ama bu değil sadece arkadaşlar. Metaverse üzerinden, hızlı internet üzerinden çok daha büyük pazarlama ağları kurmayı ve çok daha büyük ekonomiler kurmayı planlıyorlar. Onun için de Amerika'sından Avrupa'sına, Amazon'dan Google'ına kadar herkes yüksek teknoloji yatırımları için kesenin ağzını açmış durumda. Dediğim gibi umarım Türkiye'de bir an önce gereksiz problemlerini çözer, önüne bakmaya başlar. Başarabiliyor muyuz? Gördünüz, savunma sanayinde yapılan yatırımlar Türkiye'nin savunma sanayi harcamalarını son yıllarda çok ciddi bir şekilde azalttı ve Türkiye'yi hatta ihracatçı pozisyona getirdi. Yarın öbür gün Türkiye kendi gerçeklerine döner, kendi yazılımcılarını koruyup kollayıp gençlerini yurt içinde tutmayı başarırsa emin olun orada da iyi işler yapmayı başarırız. Şimdi dönelim Avrupa tarafına. Avrupa tarafında İşsizlik sabit kaldı Euro bölgesinde. Yine Euro bölgesinde Haziran TÜFE geldi. Yıllık %5.5. Beklenti de %5.5'ti. Bir önceki %6.1'di. Evet, beklenti gerçekleşti. Evet, bir önceki aya göre enflasyon düştü ama hala çok yüksek seviyelerini koruyor. Avrupa Merkez Bankası faizi arttırmaya devam edecek. Ne zamana kadar? Elbette %2'lik hedefe ulaşana kadar. Almanya'da yıllık enflasyon açıklandı. Avrupa'nın en büyük ülkesi ve lokomotif ülkesi. Orada da %6.8 geldi. Çok yüksek arkadaşlar. IMF Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarına devam etmesi gerektiğini söylüyor. S&P ise Avrupa'da enflasyon ufak ufak düştüğünü ancak %2'lik hedefe 2025 yılında bile ulaşılamayacağını, biraz daha sarkabileceğini düşünüyor. Ama enflasyon düşüş eğilimine girmiş olmasının da önemli olduğunu söylüyor. Bütün bu veriler aslında Lagarde'ın bize söylediği şeyi doğruluyor. Lagarde önümüzdeki dönemde Temmuz kesin, ondan sonraki aylarda da olabilir, faiz arttırımının devam edeceğini gösteriyor Avrupa tarafında. Ve hatta FED faizleri durdursa bile Avrupa Merkez Bankası faiz arttırımlarına devam edecek arkadaşlar. Paritedeki yukarıya doğru eğilim devam ederken Türkiye'de ise Euro dolara göre daha çok yükselecek. Sterlin de dolara göre daha çok yükselecek. Altın fiyatları da özellikle Amerika'da faizlerin durması, Euro bölgesinde bir tık faizlerin artmaya devam etmesiyle ha dengeler oturuyor galiba ama riskler var korkusuyla birlikte yükseliş eğilimini devam ettirecek. Son söz arkadaşlar. Rakamlar ne olacak? Dolarda 30 seviyesine çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Dün yaptığım videoda bir şey yanlış anlaşılmış, onu da hemen düzeltelim. Biz yanlış anlatmadık. İzleyenler yanlış anlamış bazıları. Ben 30 lira yıl sonunda demişim dolarla ilgili. Hayır arkadaşlar. Merkez Bankası'nın anket beklentisi yıl sonunda 30'a doğru evrilir dedim. Yoksa ben doların 30 liraya 1-2 ay içerisinde en geç gideceği kanaatindeyim. 1-2 ayı da bulmayabilir. Onu da söylemiş olayım. Yıl sonunda ben 35 liranın altında bir dolar kuru beklentisi içerisinde değilim. Bu koşullar dahilinde. Dengelenme 35-40 aralığında bir yerlerde olacaktır. Uzun bir süre sonrasında biz doların yatay seyrettiğini görebiliriz. O apayrı bir konu. Ama insanların ikna olacağı seviye 35 ile 40 lira aralığında olacak. O seviyelere gelene kadar yabancılar ve yerliler yastık altındaki para ve yurt dışından gelecek olan paranın sahipleri ikna olana kadar dolar yükseliş eğilimini devam ettirecektir. Ve bu sene 35-40 lira aralığında bir yerde dolar kuru göreceğiz. Sterlin, euro da benzer hareketlerle yukarıya doğru evrilecek. Anlayacağınız arkadaşlar, dolar cephesiyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Peki kısa vadede ne olur? Bence bayramdan sonra enteresan hareketler görebiliriz. Dolar kendisini ufak ufak 28-29 lira seviyesine kadar çıkartabilir. Zaten bugün 26 lira. 28 lirada artık 30 liranın kapısının aralandığı 35 lira yolculuğunun Başladığı anlamına gelir. Onu da söylemiş olalım. Gram altın bugün 1600 liranın üzerinde çok yüksek ihtimalle. Hem doların yükselişi hem onsta başlayan kıpırdanmayla gram altının 2000 liranın üzerine çıktığını göreceğiz. 2500 rakamını bu yılın sonunda ya da önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde görebiliriz. Onu da altını çizmiş olalım arkadaşlar. Bitcoin cephesi ise çok daha büyük fırsatlar sunuyor bana göre arkadaşlar. Hala dibin dibinde gezmeye devam ediyor. Özellikle dünya enflasyonu ile birlikte Bitcoin'in seviyesi artık 65 bin dolarlardan 80 bin dolarların üzerine çıktı. Hedef 65 bin değil 80 bin dolar. Ancak arkadaşlar oranın da kırılması 100 bin doları işaret eder Bitcoin tarafında. Altcoin tarafında ise sağlam projelerde 3x'ler, 5x'ler, 10x'ler havalarda uçuşabilir. Özellikle 2024'ün ortalarına doğru. Hatta ilk çeyreği içerisinde. Orayı da şöyle bir göz ucuyla izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz her geçen gün artmaya devam ediyor. Abone sayımız son bir ay içerisinde neredeyse 10.000 kişi daha arttı. 10.000 dostumuz daha aramıza katıldı. İzlenmelerimiz çok yüksek olmasına rağmen beğenmelerimizin düşük olduğunu görüyorum. Sizden ricam lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de bir geleneğimiz var. Çok güzel bir gelenek haline geldi. Nereden izliyorsanız yazın yorumlarınızın başına, sonuna ya da yorum yapmayacaksanız bile nereden bizi izliyorsunuz diye onu atın isminizle birlikte bize paylaşın arkadaşlar. Çok keyifli oluyor. Dünyanın her yerinden dostlarımızın bizi takip ediyor olması bizim için büyük bir motivasyon. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Eğer ki ekonomik bir katkı vermek istiyorsanız şart değil. Katıl butonuna basarak kanalımıza da destek verebilirsiniz. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.